Televizyon kuruluşunda kitap yeni değil falan dedin. Bayağı da satıyor dedin ama
Yani yeni değil de bugün yazılmamış yani. Kitap 3-4 yıl olmuş yazılalı. 4 yıl olmuş.
tamam 30 Temmuz'da kitaplar biner biner gidiyor diyor.
Evet, evet.
Nereye gidiyor kitaplar? Senin kitabın var mı?
Satılıyor işte.
Satılıyor mu?
CHP'liler bu kapış kapış alıyordur bu kitabı.
30 Temmuz. Özlem Çerçioğlu'na kumpas kuruluyor abi.
Aa, o zaman şöyle galiba.
Ve Özlem Çerçioğlu gidiyor, bu kitabı alıyor, kanıtlarıyla birlikte önce il başkanına gidiyor. Ya başkan diyor, bunları yaptırmayın, bunları durdurun.
Burada adı geçenlerin hepsi CHP'li.
Evet.
Yani Ergün Poyraz da Cumhuriyet Halk Partili. Yani Cumhuriyet Halk Partisi içinde belediye başkanına kurulmuş olan bir kumpastan söz ediyor.
Bravo. Bir noktaya getirdin beni.
O söylediği diyor. Yani o mesela katılıyorum ona.
Bir noktaya getirdi. Gaffar Yakınca'nın bu hani devlet kız çocuğunu korumaya almış ifadesi beni Aydın'a götürdü. Tam da Özlem Çerçioğlu'nun yaşadığı bir olayın birebir aynısı. Özlem Çerçioğlu bir kız evladını sahipleniyor. Bir kız evladını sahipleniyor. Sahip çıkıyor. Buna geleceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Ve şimdi Ergün Poyraz'ı bilirsin. Bu kitabın yazarı.
Tabii. Tabii.
Bunu birazdan konuşacağız arkadaşlar. Bu dursun böyle. Ergün Poyraz Özlem Hanım'a, bu arada Ergün Poyraz Özlem Çerçioğlu'nun yanında tam 10 yıl çalışıyor.
Evet.
Ekibinde yani. Ve iddia o ki kızı ve oğlu da beraber çalışıyor. Hatta dün bir şey daha, Aydın İl Başkanı'nın kızı ve oğlu da Özlem Çerçioğlu'nun yanında çalışıyordu. Onlar da dün görevlerinden istifa etti.
Ergün Poyraz'ın da mı çocukları?
Ergün Poyraz'ın da çocukları. Ve Ergün Poyraz bir gün birdenbire 180 derece bir dönüş yapıyor. Ve Özlem Çerçioğlu'nun arkasını dönüyor ve ağır bir iftira atıyor. Diyor ki bu kız çocuğunun anasını sattı diyor. Medyaya yansıdığı için söylüyorum. Açık kaynaklardan okuduğum şeyi söylüyorum. Özlem Çerçioğlu sahiplendiği kız çocuğunun anasını satıyor, pavyona satıyor diyor. Tamam mı? Ama Özlem Çerçioğlu evladını, o kadının evladını korumak için sahipleniyor ve bu adam böyle bir iftira atıyor bu Özlem Çerçioğlu'na. Ve bu iftirayı yıllarca, bak iyi dinle beni, ve bu iftirayı yıllarca medyada, oradaki yerel medyada sürekli kullanıyorlar ve bu İsmini vermeye gerek yok. Bu birisi tarafından sadece Özlem Çerçioğlu'nun koltuğuna oturmak için Özlem Çerçioğlu'nun koltuğuna oturmak için bu aşağılıkça iftiranın senaryosunu hazırlıyorlar birlikte.
Yani şimdi söylediğin şey böyle bir hani siyasi bir hadise falan da değil. Yani böyle.
Belden aşağı.
Yani muhabbet tellallığıyla suçluyorlar yani.
Abi muhabbet tellallığı değil, başka bir şeyden bahsediyor.
Tabii ama bir şey söyleyeceğim.
Özlem Çerçioğlu namuslu, şerefli, iffetli bir kadına
Neden böyle bir şey yapsın ki? Yani neden böyle bir şey yapsın ki? Akla...
koltuğuna oturmak için
Yok yok, ben Özlem Çerçioğlu neden böyle bir şey yapsın diyorum. Yani bir işe atıyorsun da şimdi mesela şöyle konuşabilirsin. Bir siyasetçiye yolsuzluk yaptı diyebilirsin mesela. Adam kayırma, hırsızlık, yani böyle iftiralar akla mantığa biraz uygun. Ama yani bir kadını pavyona satmak gibi bu nasıl bir şey iftira?
abi Google'a gir.
İler tutar tarafı yok ya.
Bak Google'a gir.
Ben senden duyuyorum. Şu ilk defa duyuyorum ben de. İlk kez duydum.
Ay canım aha bak.
İlk kez duydum ben.
Aha abi haber çıktı.
Yok hayır.
Gazeteci Ergün Poyraz üstelik bunu şöyle.
Hadi Özışık, bu, yani senin söylediğin bilgiye itimat ediyorum canım. Öyle bir şey söylemiyorum ben.
Ha bak. Gazeteci Ergün Poyraz katıldığı bir canlı yayında CHP'li Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu hakkında çarpıcı iddialarda bulundu. Şehirde infial uyandıran iddiayı gazeteci Emin Aydın da dile getirdi. Bak bu atıyor, bir tane zırzop da çıkıyor. Bu doğruymuş gibi anlatıyor. Ya ulan nasıl bir aşağılık bir insanlar.
Bir şey soracağım mesela bununla ilgili bir şikayet var mı?
Bak Çerçioğlu sahiplendiği bir kız çocuğun annesini ileride çocuğunu geri almasını engellemek amacıyla pavyona sattı.
Bir soruşturma var mı? Böyle bir olayla ilgili.
Ya böyle bir şerefsizlik var mı Gaffar Yakınca?
<laughs> Şok içindeyim yani şu duyduklarım karşısında.
Ve bunu
Bu bir şey, bu arada şunu soracağım yani sırf gazeteci şeyiyle soruyorum, beni anlayacağına eminim.
ağzın dilin tutuldu değil mi?
Yani böyle bir olay polise yansımış mı, bir soruşturma var mı, bir hukuki bir şey var mı, şikayet var mı?
Ya Özlem Çerçioğlu, hayır canım, Özlem Çerçioğlu bu iddialar üzerine bu alçaklığı yapanlara dava açmış.
Yok değil mi böyle bir şey yok? Tamam yani şeyle gidelim de, izahatla gidelim de yani
Evet. Hayır canım, polise böyle bir şey yok abi, yok.
ne olduğunu canım, ne olduğunu söyleyeyim. Şimdi şöyle bir durum var yani böyle bir şey söylediler. Ama bir yanda da bir şey var. Belki bir öyle bir hal demek yok yani. Tabii iftira yani, tamam.
Bak. Ve bunu almışlar abi.
İlginç.
Bir dakika, diyor ki yeni gelişme diyor. Çerçioğlu'nun pavyona sattığı kadın olayında yeni gelişme. Aydın'da bak şu bu bak ah bak şu aşağılık
İlginç.
bu konuşan bu. Aydın Ergün Poyraz'ın söylediği şeyi alıp tepe tepe kullanan böyle bir şey bak. Devam ediyor ve sonra ne diyor? Video çekiyor.
Diyor ki iddialara göre Isparta'da bir pavyona gönderdiği öne sürülen bir kadın 3 yaşındaki çocuğun annesine kopardığı sürece dönemin Aydın Aile Sosyal Hizmetler Müdürü personel olan EA'nın bu olayda hazırlanan raporları senaryoya uygun hale getirdiği öne sürülmüştü. Olayın gündeme gelmesinin ardından emekli ayrılan falan filan diyor. Yani elle tutulur bir şey yok. Sürekli böyle bir algı, sürekli yeni haberle Aydın'da ben bu Özlem Çerçioğlu'nun, tekrar söylüyorum, yerine oturmak isteyen şahıs tarafından organize edildiği iddia ediliyor.
Siyasi kumpas diyorsun yani.
Tabii şimdi döndük. 10 yıl boyunca sen belediyede çalışıyorsun. Tamam mı? O kitabı getirelim. Ergün Poyraz. Sen dün akşam bir televizyon kuruluşunda kitap yeni değil falan dedin. Bayağı da satıyor dedin ama orada siz dillendirmediniz.
Yani yeni değil de bugün yazılmamış yani.
Tabii.
Kitap yazılalı bir yıldan daha uzun.
Tamam.
Ya şöyle, kitap 3-4 yıl olmuş yazılalı.
Ama
4 yıl olmuş.
tamam, 30 Temmuz'da kitaplar biner biner gidiyor diyor.
Evet, evet.
Nereye gidiyor kitaplar? Senin kitabın var mı?
Satılıyor işte.
Satılıyor mu?
Abi şimdi ama bir dakika bak, bu sonuçta şu anda sansasyonel bir olay var burada.
Evet.
CHP'liler bu kapış kapış alıyordur bu kitabı.
30 Temmuz.
Ha, daha Özlem Çerçioğlu'nun parti değiştireceği... Aa, çok enteresan.
Ya
30 Temmuz doğru tabii ya.
Özlem Çerçioğlu'na kumpas kuruluyor abi.
Aa, o zaman şöyle galiba.
Ve Özlem Çerçioğlu gidiyor, bu kitabı alıyor, kanıtlarıyla birlikte önce il başkanına gidiyor. Ya başkan diyor, bak bunları yaptırmayın, bunları durdurun. Şu adam diyor, buraya gelip benim yani koltuk kapma yarışında.
Tamam, güzel. Şimdi ben bir dipnot düşeyim, öyle devam et.
Evet.
Şimdi benim de kafam yeni yeni açılıyor, aydınlanıyor bunu dinlerken.
Günaydın.
<laughs> Günaydın hepinize, günaydın. Kahvemi biraz geç içtim, ondan oldu. Burada adı geçenlerin hepsi CHP'li.
Evet.
Yani Ergün Poyraz da Cumhuriyet Halk Partili, belediyede çalışan biri. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı, ilçe başkanı, yöneticisi vesairesi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı olmuş olan Özlem Çerçioğlu.
Evet.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi içinde belediye başkanına kurulmuş olan bir kumpastan söz ediyorum.
Bravo.
Tamam. Şimdi daha biraz aydınlanalım yani.
Ve
Benim kafamda yeni açılıyor, tam şey yapıyorum yani.
Özlem Çerçioğlu
Yerli partisine müracaat ediyor. Diyor ki Sayın Başkan diyor, bak bunlar bunlar yapılıyor.
gidiyor önce il başkanına. Ya böyle böyle diyor. Çözüm bulamıyor. Sonra gidiyor Özgür Özel'e.
Genel Başkan.
Tabii Özgür Özel'e gidiyor.
Enteresan.
Şimdi önüne koyuyor.
Vay.
Bak diyor benim iffetime, Bu şekilde oluyor ve hani dedik ya Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen birisi olması hasebiyle abi hiç kimse, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Özlem Çerçioğlu komediye bakar mısın? AK Parti'ye katılacağı iddia ediliyor. Barış Pehlivan şeyi arıyor. Gökhan Zeybek'i arıyor. Diyor ki doğru mudur? Efendim diyor henüz böyle net bir şey yok. Ben şu anda Aydın yolundayım. Gidip arkadaşlarla yüz yüze konuşacağım diyor. Bak bir gün kala. Ama Özlem Çerçioğlu nerede o zaman? Aydın'da mı? Ulan bu samimiyetsizliğe bakar mısın?
Ankara. Ankara'da
Özlem Çerçioğlu Ankara'da.
yerel basın yazıyor abi zaten katılacak diyor. O bu konuşmadan bir gün önce Tayyip Erdoğan'ı takip etmeye başlamış, sosyal medya hesabında Aydın gazetelerinde manşet oldu.
Peki bu şov niye? Aydın'a gidiyoruz, konuşacağız son bir gün.
Bilmiyorum niye, onu neden öyle bir şey oluyor biliyor musun?
Ya bilinçli bir şekilde kadın gitmesi için herkes işbirliği yap. Bülent Tezcan zaten ezelden beri Özlem Çerçioğlu'na düşmanlık yapmış. Bak ben Özlem Çerçioğlu'nu savunuyor değilim. Ama bu yapılan Meral Akşener'e yapılan bir benzerini bu kadına belden aşağı vurmaya ben isyan ederim arkadaş. Ya bir kadın bir 3 yaşındaki bir çocuğu sahiplenecek, sahip çıkacak. Sen o kadının çıkıp bir kadını pavyona sattığını söyleyeceksin. Böyle aşağılık bir şey olabilir mi abi?
Ya ilginç.
Kimin köpekliğini yapıyor bunlar? CHP önce bu haberlerin peşine düşseydi, bunların bu yazılanlar, bu konuşmaları kimin kime köpeklik yaptıklarını ortaya çıkarsaydı Özlem Çerçioğlu partisinden ayrılmaz. Ya Özlem Çerçioğlu ben gelsin abi, ben seni 3 tane şey anlatayım ya kardeşim budur desem. Sen sussan hiç şey. Arka seninle bir daha program yapmam ki. Bir şey anlatıyorum ya sana, diyorum ki bak burada haksızlık var. Yok. Burada var. Yok. Ses etmiyorsun. Ne yaparım ben?
Hukuk bozulur. Hukuk bozulur.
Eğer senin bir belediye başkanı, kadın, senin Efe, Topuklu Efe dediğin bir kadınla ilgili.
Yani bu operasyon Cumhuriyet Halk Partisi içinden yapılıyor Özlem Çerçioğlu'na.
Abi bu adam bak bu şeyi de araştırmak lazım.
Sonra Özlem Çerçioğlu
Yani 40 topuklu kirli kontes. Şimdi bu adam Özlem Çerçioğlu'nun yanında 10 yıl çalışıyor. Tamam mı? Ne oluyor da birdenbire kirli topuklu kirli kontesi keşfediyor? Ne oluyor?
Kime? Kimin siparişi bu? Bunun ortaya çıkarılması lazım.
Şimdi şurada şöyle bir şey var. Mesela kitabın arka kapağında okuyorum. Muhalif yazarların çocuklarına akıl almaz iğrenç iftiralar attı. Yani başkanı söylüyor.
Evet.
FETÖ soruşturmasında başsavcıyı sevgili yaparak kurtardı. Hayda. Abi ağır ağır laflar. Bir de yani sevgili mevgili. Şimdi bu da bir şey söyleyeceğim. Şurada orada şu işlerden de hoşlanmıyorum. Yani gazetecilik yapacaksan kamuya mal olan açık ve konuşulabilir meşru bilgiler üzerinden yürü. Ama yani şimdi böyle bir de iş. Hani o onun sevgilisiydi, bu böyle oldu bilmem. Ya çok böyle bu özel hayat işleri de ayıp ya biraz.
Ya abi boş ver bu.
Yani bak orada yani o dediğinden fazlası da var anladığım kadarıyla.
Var canım.
Evet. Yani ki sonuçta kocaman kitap yani.
Yani şimdi
Enteresan oldu. <clears throat> Biner biner gidiyor değil mi? 30 Temmuz'da. Ama şöyle tabii bu mesela Ergün Poyraz'la Özlem Çerçioğlu arasında bir kavga başlamış.
niye?
İşte yani bu senin söylediğin sebeplerle anladığım kadarıyla. Yani orada belki başka şeyler de olabilir, onu bilmiyoruz yani. Arkada ne vardı, geçmişte ne oldu bilmiyoruz ama ayrışma olmuş. Cumhuriyet Halk Partisi Özlem Çerçioğlu'na sahip çıkmamış, onu anlıyoruz. Belediye başkanına sahip çıkmamış, kurumsal olarak onun yanında durmamış. Ergün Poyraz da vurmaya devam etmiş. Yani bu 30 Temmuz'da nasıl olduğu ya kafamda izah etmeye çalışıyorum da kavga büyüdükçe o da kitabı bastırıp dağıtıyordur yani işte bir şekilde satılıyordur abi. Daha da çok satılır şimdi.